Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yanımda arkadaşım var. Ee, bu benim arkadaşım Lulu. Merhaba. Ee, arkadaşlar ilk defa arkadaşımı görüyorsunuz. Bu benim birinci sınıftan beri hiç ayrılmadığımız bir arkadaşım. Evet. Ben de onu çok seviyorum. O da beni çok seviyor. Evet. Bugün bana kalmaya geldi. Ee, o zaman ee, yani yatıya kalma. Evet. Burada yeni karakterim nasıl? <laughs> Bence çok güzel yeni karakterim. Ay evet ya, ben senin karakterine bayıldım kız. Aa öyle mi? Ben de seninkine. <laughs> Neyse. O zaman başlayalım. Kanka benim canım kahve çekti. Kahve var mı? Olmaz olur mu kankacığım? Tabii ki de var. Gel. Ay kanka dur geliyorum kız. Geldik. Evet. Ay Mia bir şey diyeceğim kanka. Efendim. Bu kahve makinesi soğuk yapmıyor değil mi? Ay yok kankacığım ya, ne soğuğu. Yok yok. Ee, sen sen bir dakika, sana bardak kalmadı. Kanka ya niye bardak koymuyorsun? Kankacığım dur dur ben sana hemen getirip geliyorum. Bir dakika. Al bardak senin olsun, ben de kendime getireceğim. Evet kankacığım geldim. E sonunda yani. E kankacığım ne yapayım ya? Ya pardon da niye senin bardağın benimkinden daha büyük? E kanka bu bardağı bulabildim. Aa kankacığım ama ayıp. Aa değişelim. Kanka ne ayıbı ya. Aa bak su koydum. Ay benim de canım su istemişti zaten. Al kankacığım. Ah ah su da soğukmuş ha. Evet kanka evet soğuktur suyum. E, o zaman koyalım. İlk kim koyacak? Ben. Tamam kanka ya, bağırmana gerek yok. Pekala koyayım o zaman ben. Koydum. Yanına bir şey yemeyecek miyiz? Ee, ne yiyeceğiz ki? Bakayım dolaba. <gasps> Dondurma var mı? Var kanka var var. Bu evde her şey var kanka. Aa kanka öyle mi diyorsun? O zaman dondurma yiyelim.
Kankacığım bir düşünsene. Neyi? Kahveyle dondurma sence iyi gider mi ya? Gitmez. Ee kankacığım sen işte çok akılsız olduğun için bunu hiç düşünemiyorsun. Aa kanka öyle denir mi? Denir. Neyse. Şimdi o konuyu bırakalım da kanka. Ee, bugün ne yapalım? Bilmem. Bir film izleyelim mi? Bu arada kanka akşam değil. Aa akşam yapmayı unuttum. <laughs> Akşam yapmayı. Evet orayı saymayalım tamam mı? Oraya saymayalım. Orası yokmuş gibi davranın. Akşammış tamam mı? He he tamam kanka. Tamam. O zaman aa bak balık çıktı. Sen çıktın. Ya kanka. Ne ya? Aa öf neyse. Neyse. O zaman açalım bakalım başka başka. Ay kanka ben Netflix'te bir tane film buldum tamam mı? O kadar güzel bir film ki. Aa Netflix mi açayım? Aç kanka. İsmi Race gibi bir isim. Race mi? Evet Race. Peki açayım. Bu mu? <gasps> Bu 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 bu. Ay tamam kanka delirme. Ee kanka.
Alo.
Film bu kadar mı? E kanka ya.
Ay balkondaydım ya şimdi telefona gidene kadar.
Ne sandın? Bir saatlik işte.
Sen ne yapıyorsun?
Üf, kanka ya neyse. Benim uykum gelmeye başladı. Benim de kanka. O zaman yukarı çıkalım da sen nerede yatacaksın?
Ay ben
Ee, <clears throat> en üst kattığında senin şeyin yok muydu? Nereden biliyorsun ya? Ben daha ev turu videosu çekmedim ki. Aa kanka ya.
He, ne yaptın diye aradım bakayım dedim.
Neyse kankacığım. Ama kahvelerimiz tamam.
Çorap mı döküldü gene?
İçelim kanka.
Allah Allah hep dökülecek mi öyle?
E, soğumuş ya. E kanka ya.
Allah Allah ne bu?
Hani soğuk değildi? Kankacığım sen o zaman kadar film filmi başlattın. Filmin sonuna kadar içmedik. Doğru diyorsun kanka ya.
He, vitamin.
Özür dilerim. Neyse. Ver seninkini de. Al kanka. Koyayım.
He, evet evet en başta.
Ee, bu makine yok. Bula, bulaşık makinesi hemen hızlı bitiyor kanka, bekleyelim.
Eray mı evde olacak?
Peki. Bak bitti bile.
Aa,
Şöyle koyalım. Aa! Ay gene yıkıyorum. <laughs> Şöyle koyacağım.
Hı, hadi gel yukarı çıkalım. Olur. Şimdi bir maske falan mı yapsak kanka ya? Olur, maske yapalım. E, tamam o zaman maske. O zaman yukarı çıkıp geliriz yani. Yukarı çıkınca videoyu başlatırım. Yukarıda görüşürüz. Görüşürüz. Evet, biz yukarı geldik. Evet. O zaman kankacığım bir dakika. Ha, burası oturma odası ya.
Aa evet, sen nasıl gideceksin oraya?
Ay ben de telefonumu arıyorum deminden beri ya.
Bir dakika dursana. Ha şuraya.
Ay kanka ya, sen bu kadar akılsın. Kanka. <clears throat> Ee, yani.
Fasulye mi yaptınız? Ay Allah kabul etsin. Şeyden Ayşe'yle Cevdet makinesi istiyorsan hemen şurada var. Ben de senin için ben Ay sağ ol. Ay ben de yapıyorum ya, ben nohutları ayıklıyorum.
Kanka. Efendim.
Dur ay hepsini ayarladım ben de.
Şu krem ne ya? Çok güzelmiş. Alabilir miyim? Hayır ya. O krem çok pahalı bir krem. Bilmiyor musun?
Cevizi at biraz.
Nereden aldın kankacığım?
Cevizi at biraz daha.
Gratis'ten aldım.
Ay
O zaman süreyim.
nohutları haşladım da fındıklarını
Kankacığım pahalı diyorum, abartma. Aa kanka pahalıysa tabii ki de süreceğim. Kanka abartma.
Şey ya, sende büyük tencere var mı?
Aa kanka niye elimden alıyorsun ya?
Şöyle bir şeklinizi ayarlarım diye.
<laughs> O krem çok güzeldi. Kanka. He, bu krem çok güzel. Bu benim oldu.
He, var benim mutfağımda da işte orada da yapacağım.
Ya bebek gibi davranma kanka. Neyse ya. Evet.
He,
Senin kremine de kanmadım ben.
sağ ol, Allah kabul etsin.
Ha, senin kremine de kanmadım. Kanma kanka. Neyse. Kanka ya bir acayip. Aa burası ne? Kütüphane mi? Evet, kütüphane gibi bir yer kankacığım. Ha. Ay kitap mı okusak? Ama ilk bakım yapalım. Tamam kanka gel o zaman. Evet biz geldik. E sonunda yani. E kanka bir tane maske var. Kankacığım dur bir ya. Üf. Ya ne duruyor? Kankacığım tamam tamam sakin ol. Ben maskeyi getirip geliyorum. Peki. Evet kankacığım sen de şuradaki maskeyi yapabilirsin.
He, aşağıdaki kadın aşure yapmış da.
Tamamdır. Aha.
He, vallahi Allah kabul etsin.
<clears throat>
Komşular var ya hani şey.
Ay çıkardım yanlışlıkla. Bunun on beş dakika beklemesi lazım. O yüzden ee, biz videoyu kapatalım. on beş dakika olunca e, görüşürüz.
Şey yapayım da.
Olur kanka. Bay bay. Bay bay.
Çocuklar
Evet arkadaşlar on beş dakika oldu ama şu anda <laughs> Lulu uyudu.
Ankara'ya gidiyorlar
Lulu!
Şey hastalanmış Ayşe'nin.
Lulu! Bakın şimdi korkutacağım.
Yani akşam gece haber gelmiş, hastaneye götürmüşler.
Arkadaşlar korkutacağım.
Yine Kıbrıs'a, Kıbrıs'a mı gitmiş?
Biliyor musun?
<gasps> Ne oluyor be?
Bunlar da duyunca çıktılar
Ne oldu be? Kanka niye üstüme su atıyorsun?
geçmişler karşıya
E kanka uyanmıyordun.
etmişler adamı iyiymiş.
Kanka ödümü kopardın ya.
Şimdi geri dönüyorlar.
Kanka maskelerimizi çıkarmamız lazım. Yoksa yüzüne sivilce yapabilir. Kanka hemen çıkaralım o zaman. Tamam. Hadi şuraya asalım. Ben de şöyle koyayım. Telefonumu da alayım. Bu kadar arkadaşlar. E, şu anlık dişlerimi fırçalamayacağım. Çünkü hani video var ya hani e, çünkü şeyde Lulu'nun burada diş fırçası yok ama kremlerim var burada. Krem sürebiliriz istersen Lulu'cum.
Çok üzülmüştüm ya.
Tamam. Ay! Ay kanka. Bu arada size bir haberim var. Ya.
Görmemiş.
Yarın ee, Mia kedi alıyor. O yüzden kedi eşyaları var. Evet arkadaşlar, o videomu da izlemeyi unutmayın. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet. Kanka bir şey diyeceğim. Efendim kanka. Şey hadi ilk kim sürecek? Sen sür kankacığım. Sen çok meraklı olduğun için. E kanka ya nereden biliyorsun? <sighs> Tamam tamam be, sürüyorum. Tamam.
Ablam su veremem dediğini bilmiyorum.
Kanka ya. Efendim. Oo, benim uykum kaçtı. Kanka ne yapayım? Aa neyse. Al kankacığım sür. Kankacığım niye elime vermeye çalışıyorsun ya? Elim dolu. Aa kanka ya. Bunu nereye sıkıyoruz? Saçına sıkıyorsun kanka. Yüzüne sıkıyorsun. Ay, tamam tamam be. Kızma ya sen de hemen. Aa, bu kremler bende yok. Kız nereden alıyorsun? Bak kankacığım. Benim makyaj malzemelerim, kremim, her şeyim gratisten. Gratis. Gratis. Benim aşkım gratis. Bak gratis çok güzel, tamam mı? Gratis'e git, bunlardan bulabilirsin. Peki kankacığım. Tamam bak ben abartmadan sürüyorum. E kankacığım sanki ben çok abarttım. Abarttın. Şimdi arkadaşlar o zaman biz yatıyoruz. Evet. E kankacığım bir şey diyeceğim. Efendim kanka. Hani sen bu kremden sürmüştün ya, ben de süreceğim. Tamam. Kankacığım sen nerede yatacaksın? Üst katta yok mu ya yerin? Yoksa sen bana yani sen ay neyse. Vardır ya kanka. Ay vallahi kanka bilmiyorum, hatırlamıyorum ya. E tabi evin çok büyük olunca hatırlamazsın. Evet hadi o zaman biz yukarı çıkınca görüşürüz. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar biz yukarıya geldik. Evet. O zaman. Aa kankacığım yokmuş ya. E kanka ben nerede yatacağım?
Sabah
Kankacığım sen, ben sana buraya yatak getiririm, merak etme. Tam getir hadi. Arkadaşlar ben yatak getireceğim. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar ben videoyu başlatmayı unutmuşum. Şu an kankam yattı ve ben de yatacağım. O zaman aşağı katta görüşürüz.
Oradaki yok mu kimse?
Evet ben aşağı kata geldim. O zaman şimdi gelin bakalım.
Söyleyeceğim diye
Benim odam burası ya. Hemen şöyle koyayım. Heh. Videom bu kadardı. Hala kanalıma abone değilseniz gene abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ama gerçekten yorum da yazın. Kalp koyacağım yorumlarınıza. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma takip edin. Bay bay. Takipte kalın.